Hepinize kanal merhaba arkadaşlar. İşte My <clears throat> Minion Rush'a başlıyoruz arkadaşlar. Nasıl Minion Rush'a başlıyoruz arkadaşlar? Minyonların oyununa başlıyoruz. Çoğu kişi diyecek ki e, minyonların oyunu, minyonların oyunu, minyonların oyunu. Despicable Me, e, şimdi ben bir yer atayım. Atarken de size e, minyonlarla alakalı <laughs> bilgi vereyim. E, <laughs> sevdikleri var, şaka yapıyorum. Bu sevdikleri meyve ama hocam de, gerek Despicable Me bir, yani çılgın hırsız bir, gerek Despicable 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 Me iki, çılgın hırsız iki. İkisi aynı şey zaten de. İşte
Emir kuşa konuşmayı öğret. Sen tabletle oynuyorsun, tepende duruyor. Nasıl konuşuyor kuş?
devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet, e, yandı yanlışlıkla videoyu durdurduğumda yandım. Her neyse. Gerek işte Despicable Me iki olsun. iki filmi olsun. Gerek en son çıkan Minyonlar filmi olsun. Yani onlarla şu minik <laughs> minik e, sarı yaratıklar, sarı minyonlar, onları tanımışsınızdır. Çılgın hırsız hatta oyun adı aslında Minion Rush diye ben değil çılgın hırsız diye mi kaydederim, Minion Rush diye kaydederim. Minion Rush arkadaşlar zaten oyun adı. Gerçek adı. Lan. What? Ha, geçtim herhalde. Tamam, şey lab diyelim. Ki uuu üç tane yapmışım. İyi, güzel. Play diyelim hemen. İşte mavi yaratıklar en sevdikleri şey, oyun amacını anlatayım. Muz toplayarak arkadaşlar oyuna devam ediyoruz. Çünkü zaten minyonların da en sevdiği şey muz. Yani banana. E, altı dilin karışımında konuşuyorlar. Şu an onları hatırlamıyorum. En minyonlar hakkında bilgi <laughs> topladım bir şey videodan önce. Ah, keşke şey yaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sarı yaratıklar yani. Anlayacağınız kadarıyla e, sarı şeyleri topluyoruz. Muz topluyoruz arkadaşlar. Ve muzları toplayarak işimize devam ediyoruz. Bunların başı var işte, guru. Doktor Feri falan var. Çok değişik işler falan. Peşine koşuyorlar. Yani öyle yaratıklar yani bunlar. Ee, kendi dilleri var. Ama sarı renkli.
Yaratıklar. Dediğim gibi minyonlar hakkında da bilgi öğrenmiş oldunuz. Bunun olduğu için zaten e, o kadar da üstüne değinmiyorum tabii ki de. Zaten iki, iki, ikinciye getirmişim ha. İyi oldu. Video dışında daha kötü oynuyorum. Şimdi yine bir el atalım. iki bin yedi tane muzumuz varmış mesela. iki bin yedi tane muz toplamış video dışında ve video içinde de. iki bin yedi olarak işte. Güzel lan. İyi ya, güzel bir oyun ve başladım yani arkadaşımın tavsiyesiyle. Çünkü ben bu oyunu sevmiyorum ama eğlenceli yani. Yani böyle arkadaşlar Subway Surf gibi. Subway, onu tam oku Subway Surf diyorum ben ama bilmiyorum tam olarak okunuşunda da. Ne, ne? Müzik de çok değişik bir şey. Müzikle açarız şimdi. Bir yerde müzikle oynarız ama çok tatlı bir müziği var, tatlı. <laughs> Yani video dışında olsaydım şu anda açık açık oynardım ben yani. O, o tarz dedim yani ben böyle müzik dinlemeyi hiç sevmem. Normalde yani normalde. Ya abi. Oradan getirmesi imkansız galiba he. Çünkü yoksa abi eğildim. Gerçekten de eğildim he. Nasıl skor sıfır? Oğlum oyun kaydetmedi hiçbir şeyim ya. Yarım saat boşuna oynadık he. Bak şurada şey var. İsmini unuttum kız. Abi işte unutuyorum ben de yani. İlla böyle video mesela şimdi Minecraft çekerim. Minecraft'ta unuturum mesela ben onları. Bu kadar basit unuturum yani. Hop. Hoppa. Yani Subway Surf gibi. Ama abi Subway Surf'un artık şeyi çıktı yani. Herkes Subway Surf oynuyor. Ben de. Yani en çok oynanan oyunları tabii ki çekiyorum ama yani Subway Surf artık şeyi çıktı yani. Kaç yıldır var yani. Herkese çekti. Yani hiç çeken fazla yok. Bence de eğlenceli bir oyun değil yani. Minyonlar, minyonlar diyorum. Minion Rush kadar bence daha güzel. E, sebebini bilmiyorum ama ben daha çok seviyorum. Sevdim yani. Alıştım oyuna. E, arkadaşımın tavsiyesiyle başladım. Bu arada arkadaşlar düzenli video atamadım. Atamıyorum. Atamadım değil. Atamıyorum. E, bilmiyorum yani. İşlerim çok çıkıyor. Ama arkadaşlar bu kanalı bıraktığım anlamına gelmez. Buna bu da arkadaşlar muz sıkma makinesi. Muzları yakınlaştığımızda birazdan kırılacakmış mesela.
Yakınlaştığımızda değil. Muzları hemen biz üstünden geçmeden çekiyor muzları. Yani bence ötekinin amacı para toplamak. Bunda muz. Yani ben muz demiyorum. Şahsen, şahsen dedim ya. Aa bak buraya burası geçilmeyecek. Aa burası orası değil. Geçilmiyor abi. Vallahi bastım. Bastım ya. Bir dahakine zıplayacağım ha. İnşallah kaydetti. Abi ben bu böyle oyun yok ya. Kafayı yedi oyun vallahi kafayı yedi. Abi biz üçüncü bölümü geçemeyecek miyiz? E sizin canınız sıkılıyor tabii. Ben oynarım yani sonsuza kadar. Sonsuza kadar dedim de. Canım sıkılıyor. Şarj bitene kadar. Tabi tabi abi. Konuşamıyorum zaten. Hem öldüm zaten. Konuşamadım. Çünkü konuşmaya çalıştım çok. Ondan sonra oynayamadım. Hala gülüyor bir de gerizekalı. Galiba Dave zaten. Dave en gerizekalılarıydı. Yani aptalın tek tekiydi bu Dave. Minyonların fragmanında görürsünüz zaten. Filminde izledi izleme izlemenizi tavsiye ederim. Despicable Me bir, Çılgın Hırsız bir, Despicable Me iki, Çılgın Hırsız iki yani. Yani Türkçesini söylüyorum bu arada da. Çünkü neden acaba iki tane filmi diye düşünmeyin. Yani, ya şimdi ulan biz bilmiyor muyuz İngilizce? Bebe yapacak. <laughs> Yok ya yok. Yani Despicable Me Çılgın Hırsız demek. Bunu söyleyeyim. Tek. Anlam bu. Zaten öbür türlü siz şeyini kurarsınız. Şey şey yapan şeyi şey yaparsınız siz. Bunu demek geldi içimden. Hadi bakalım geçeriz inşallah. Bak şimdi, bak şimdi. Bak şimdi lanet yere geldi yine. Aa gelmedik lanet yere. Lanet yere herhalde biraz bekleyecek. Hop. Aa, ay, kafayı yedim, ne yapıyorum ben? O senin üstü çıkacaktım, çıkmadım. Niye? La! La Mary. La Mary ne lan? Abi. Abi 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 abi. Bir dakika. Relap diyelim. Moon Eye. Buraya geçemiyoruz mu ya? Geçemiyoruz ya. Bu çok saçma ya. İnşallah diyelim. İnş diyelim. İnşallah dışarıdan ses gelmiyor. Dur.
Yine aynısını yaptım, şimdi çarpacağım oraya. Aa, çarpmadım. Kaz. Ah, ah, minyon makinesi geldi. Minyon makinesi ne ya? Abi banana vacuum. Birazdan gidecek banana vacuum. O yüzden boşu boş. Aman. Aman Allah'ım, ne oldu ya? Abi, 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 abi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmüştük en son, bir replay daha yapalım. Üç kere action yapınca şey oluyormuş. Ee, reçel kazanıyormuş. Reçel demişim. Çilek reçeli yapıyorlar zaten. Zaten en son Despicable Me ikide şey oldu, iyi olmuştu. Ondan sonra ben de filmi anlatıyorum ha. Spoiler veriyorum sürekli. İşte en son reçel yapmaya başlamışlardı zaten. Spoiler vermiyorum çünkü izleyecekler olur aranızda. Bence de izleyin yani. Yani ben de spoiler vermeyeyim. Çünkü yoksa ama ama abi El Macho oradaki adam. <laughs> Abi El Macho, El Macho, El Macho, Tekocho. Belki de var ya, çok spoiler verdim ha. Tamam, susuyorum artık. Buraları bipleyeceğim. Bip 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 diyeceksiniz. Bu adam niye bipledi burayı? Abi biplemeyeceğim ha. Çünkü benim böyle güçlü bir programım var da. Evet arkadaşlar. üç ay sonra bitireceğim videoyu. İyi sayın ki ben de bitireyim. Ama on ve üç dakika, on üç dakika gibi düşünüyorum ama on beş gelir herhalde. Bitiririm çünkü öbür türlü kanala yüklenmiyor. Neden? Çünkü orayı arttırmanız gerekiyor. Ben de arttırmaya korkuyorum çünkü bilgisayarla alakalı bir şeyler vardı. Ben de uuu, ne yaptım lan ben? Arttırmadım. Oh, bu konuya da değindik burada. Hoppala ve de cup cuppala olmadı. Hoppala ve de cuppala. Abi vallahi olmuyor. Şu an size yemin ediyorum olmuyor. Bak yemin ettim bak olmuyor. Yemin ettim olmuyor bak. Level record ne ya? Ha, level record ne lan? Konuşun lan konuşun. Guru slap. Bunun laboratuvarı. Guruların oğlum guru gurular oluyor lan. Gurular abi. Yok yok ben düşük İngilizcemle bunu yapmaya çalıştım. Bu arada bayağıdır Bill ve Fathead çek, çekmiyorum.
Bir de hayran he he hayran diyorum ya. Dedim. Hayranlarını da arkadaşlar özür dilerim buradan. Ee, sebep çünkü çekeceğim yakında. O yüzden bir fethet bekleyenler de beklesinler. Çünkü çekeceğim o yüzden. Ee, online Joe'ya abone olun. <laughs> Online Joe'den aklıma geldi ya. Abi komik olsun diye elinden geleni yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Olmuyor, olmuyor ki. Se bir olmuş daha. Bunlar nasıl bir çıkıyor ki anlamıyorum hiç. Anlayamıyorum ya. An anlayamıyorum. Bir tane bir yapamadık ya Allah'ın aşkına ya, Allah'ın aşkına ya. Üç kibble. Üç tane çılgınlık yap diyor. Çarpı bir. Bir olmuş şu anda. Yani o yere mi geleceğiz? Yatıyorlar biz oraya geleceğiz galiba. Birinci çılgınlığı yaptık. Deskibil. Deskibil ne ya? Deskibil. Kibble. Deskibil. Yani çılgınlık. Diyelim ona Deskibbles dersek çılgınlar. Deskibble. Deskibble. Deskibble bir ve çılgın hırsız bir oluyor. Çünkü mi hırsız demek. Çok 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 büyük ihtimal, küçük değil. Küçük büyük bütün çocuklar buraya gelsin. Ben tam bir aptalım çünkü. Abi ne? Abi ne kadar saçma bir çarpıştı ya. Kuş ne uçtun acaba sen? Ha biz bunu bitirecektik. Tam son oyun. Gerçekten son oyun. Üç tane çılgınlık yapamadık yani bir ya. Çılgın hırsızız biz. Çılgınız ama hırsızız. Gönüllerin hırsızıyız. Çünkü bunların ben hiç hırsızlık yaptığını anlayamadım. Bir ayı çaldılar. Tek, en iyi zaten hırsızlar o. Sonra iyi oldular zaten ya. Ama gururu yine hırsızlık yapacak. Yoksa sus! Aferin sana. <laughs> Tamam bitiyorum arkadaşlar burada. Video kuş öttü, ben de sus dedim. Sustu. Aferin ona yani. Evet. Bu video kazmalıklarımla geçti. Kazmalıklarla dolu bir video izlemek istiyorsanız bu sus. Bu videoyu beğenenler arkadaşlar videoyu like atmasın. Ee, e, bana destek olmak istiyorsanız arkadaşlar like atmayı, videoyu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.